Şimdi sizden gelen sorulara bakalım. Biraz Instagram'dan gelen sorulara bakalım. Şöyle bir soru var. Suat Bey sormuş Instagram'dan. Muhsin Bey, sorum evlilikle ilgili. otuzlu yaşlardayım ama evlenmek istemiyorum. Zaman kötü hocam. Kimseye güven kalmadı. Sevgi yok, saygı yok. Her şey maddiyat olmuş. Bugün evlenen yarın boşanıyor. Ahir zaman bu olsa gerek. Ben de bu sebeplerden dolayı evlenmek istemiyorum. Günah mı?
Muhsin Bey, bunu genellemek doğru mu acaba? Yani bütün insanlar böyle oldu. Kimseye güven kalmadı. Ee, evlenen boşanıyor. E, o halde ben niye evleneyim? İyisi mi evlenmeyeyim? Yani sevgili Peygamberimiz kişi evlenmekle dininin yarısını kurtarmış olur. Allah'tan korksun. Geri kalan yarısını da kendi kurtarsın. Tezevvecu tekesseru fe inni ubahi bikumul ümem. Evlenin, çoğalın. Sizin çokluğunuzla ben iftihar ederim. Nikah benim sünnetimdir. Ondan yüz çeviren benden yüz çevirmiştir. Allah'ın Resulü böyle buyuruyor. Yani Muhsin Bey, evlenmek bazı kişiye farzdır. Bazı kişiye sünnettir. Bazı kişiye haramdır.
Hocam arkamızı söyledikleriniz hemen şu anda sevgili Emre ekrana verdi.
Öyle mi? Aman ne güzel ha?
Hocam tekrar edebilir misiniz az önceki cümlenizi? Nikah bazı kişiye
Bazı kişiye farzdır, bazı kişiye sünnettir, bazı kişiye de haramdır. Ben özet olarak böyle söyledim.
tamam, tamam.
Şimdi farz olan kimdir? Kadının mehir ve nafakasını temin edebilecek, maddi gücü olan, evlendiğinde hanımının haklarına riayet edebilen ve evlenmemesi durumunda zinaya düşme korkusu varsa evlenmesi mutlaka gerekir. Bu korku kesinlik kazandıysa evlenmesi farzdır.
Hmm.
Bu korku zan derecesindeyse evlenmesi vaciptir.
Hmm.
Çok güzel konuyu özetlemiş. Evet. Şimdi
Evlilik bazılarına mübah. Kimlere mübah?
bazılarına mübah.
Kimlere mübah?
Kadınlara karşı azıcık da olsa bir rağbet olmadığı halde sırf Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den onun sünnetine uymak için evlenmek müekket sünnettir. Bu durumda olan kişinin şehveti ihtiyaçlarını karşılıyorsa evlenmesi mübahtır. Evet. Yani demek ki Peygamberimin sünneti diye evleniyorsa bu sünneti müekkededir.
Hı hı.
Ama bir tehlike yok. Şehvetine Gemne hakim, e, o zaman o da mübahtır.
Mübahtır.
Evet.
Peki evlilik bazılarına mekruh.
Mekruh.
Kimlere mekruh?
Evlenmesi durumunda aile hukukuna riayet etmeyeceği, kesin olmasa da ona kötü davranıp zarar vereceği ve yapması gereken harcamaları yapmakta aciz kalacağından korkulan kişinin evlenmesi mekruhtur. Hanefilere göre bu korkunun kuvvetli veya zayıf oluşuna göre kerahet, tahrimi veya tenzihi olur.
Tenzihi olur.
Yani harama yakın mekruh, helala yakın mekruh olur.
Peki evlilik kimlere haram olur?
Haram, nafaka temin etmek ve diğer haklar bakımından evleneceği kadına zulmedeceği kesin olan kişinin evlenmesi haramdır.
Hmm.
Bu durumda olan kişi evlenmeyecek olursa, zinaya düşme korkusu taşıyorsa da olsa yine evlenmesi haramdır.
Ona rağmen haram hocam. Diyor ki yani zinaya düşme tehlikesi olsa bile zulmedeceği için, zulmedeceği için haramdır diyor.
Ona rağmen haram. Evet. Ya haramdır.
Allah Allah.
Oruç tutması tavsiye edilir.
Hmm.
Bu adama oruç tut, nefsini frenle.
Allah Allah.
Allah'ın Resulü bunu tavsiye ediyor ya.
Hocam biraz evvel e, bir WhatsApp video sorusu vardı ya.
Doğru, aynen o.
Hani ya eşini aldatıyor yedi yıldır. Yemin ediyor bir daha yapmayacağım.
Tamam.
Yeminini bozuyor. Sonra bir daha aldatıyor.
Tekrar yiyelim. He.
Ee, sonra da diyor ki artık yemin de kalmıyor ortada.
He. Doğru.
Sonra diyor ki ya iki tane aldım, dört tane daha alırım. Dörde kadar hakkım var diyor.
İki daha alırım diyor. İki daha alma hakkım var diyor.
İki de alma hakkım var diyor. Buraya mı girer? Bu haram kısmına mı girer?
E, tabii buraya girer. Buraya haramdır tabii. Ya, aldığı bir, birine ikisine zulmetmiş. Şimdi daha üçüncü, dördüncüyü alabilirim diyor.
Hmm. Peki ben şimdi bu Instagram sorusunu tekrar aktarmak istiyorum. Soru şöyleydi. Şimdi bunlardan hangisine girer diye hocama soracağım. Suat Bey'in sorusu şöyle. otuzlu yaşlardayım ama evlenmek istemiyorum. Zaman kötü. Kimseye güven kalmadı. Sevgi yok, saygı yok. Her şey maddiyat olmuş. Bugün evlenen yarın boşanıyor. Ahir zaman bu olsa gerek hocam. Ben de tüm bu saydığım sebeplerden dolayı evlenmek istemiyorum. Bu günah mı diye soruyor. Hocam hangisine girer?
Doğru söylediniz bu.
Hangisine girer?
Evet. Hmm. Efendim bu kişi e, suizan ediyor. Herkesi genelliyor.
Mübah, mübah mı olur acaba?
Efendim?
Mübah mı olur acaba?
E, mübah deyince evlenip evlenmemesi serbest demektir. E, öyle değil. İlla evlenmesi e, sünneti müekkededir bu kişinin. Evlenmediği takdirde e, efendim e, tahrimen mekruh işlemiş olur.
Mekruha mı girer? Bu, bu bölüme girer diyorsunuz.
Evet, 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 evet efendim, doğru.
Evet.
Evlenmesi durumunda aile hukukuna riayet etmeyeceği, kesin olmasa da ona kötü davranıp zarar vereceği ve yapması gereken harcamaları yapmakta aciz kalacağından korkulan kişinin evlenmesi mekruhtur kısmına girer diyorsunuz.
Heh. Ya doğru efendim.
Ha, dünyevi endişeler var bu bölümde.
Evle, evlenmesi lazım.
Evet.
Yani kardeşimizin, yani bunu genellemek doğru değildir. Bunu yani dinimizin beş hedefi var Muhsin Bey.
Evet hocam.
Emir, emir ve yasaklarının özeti nedir? Efendim, malı korumak, canı korumak, nesli korumak, aklı korumak, dini korumak.
Evet.
Bütün emirlerinin, yasaklarının hedefi bu beştir. Ya o ne, neslin de devam etmesi gerekiyor. E, anamız babamız da böyle düşünseydi biz de dünyada olmazdık ya.
Meydana gelmezdik. Doğru, haklısınız hocam.
Evet.
Peki geçelim bir başka soruya geçelim. Yine Instagram'la devam edelim. WhatsApp hattımıza bu arada video sorularınızı bekliyoruz sevgili izleyenler. Bir başka soru var. Ee, Murat Bey sormuş. Selamlar. Dağ keçisinden kurban olur mu? Başka bir sorusu daha var. Gayrimüslim bir kişi et için kurbana ortak olabilir mi?
Gayrimüslim kişi e, kurbana ortak olamaz. Yani ortakların Müslüman olması lazım. Ortakların Müslüman olması lazım. Hatta Müslüman olduğu halde kurban niyeti taşımıyorsa hem kendininki olmaz hem diğer hissedarlarınki olmaz.
Hmm.
Yani illa kurban niyetiyle olması lazım da, ama kurban değişik. Akika kurbanı olabilir, adak kurbanı olabilir. Ee, efendim, ee, yani demek ki illa kurban niyetinde olması lazım. Ama hele gayrimüslim bir kere kurbanla mükellef değil gayrimüslim.
Ama et için giriyor işte o.
Ee, tabii o olmaz.
O et için giriyor. Yani dini dinim emrediyor diye girmiyor da ya ben de diyor siz hazır kurban keseceksiniz ben de et için gireyim diyor.
Evet. Girmiyor tabii. Olmaz. Ötekilerinki de olmaz. Yani öteki, diğer ortaklarınki de olmaz.
Diğer ortaklarında olmaz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.